Merhabalar, ben Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 4. sınıf öğrencisi Doğukan Uğurelli. Bugün Arduino Cloud Engine ile bir mesafe ölçüm uygulaması yapacağız. Bunun için Arduino Cloud Engine programını bilgisayarımıza indirip kurduk. Çok zaten ufak bir program. Hızlıca indirip kurabilirsiniz siz de. Programı kurduktan sonra devremizi bilgisayarımıza bağladık. Devremizde mesafe ölçüm için bir sensörümüz bulunmakta. Harici olarak programı buradan sağ tıklayarak Go to Arduino Cloud dediğimizde bu web sitesi bizi karşılıyor olacak. Things bölümüne geliyoruz. Buradan Create Things diyoruz. Add diyoruz. Buradan öncelikli olarak mesafe isminde bir variable oluşturuyoruz. Veri tipi olarak float seçiyoruz. Read only ve on change olarak bu ayarlarımız kalacak. İlk variable'ımızı oluşturduk. Şimdi bir sonraki değişkenimiz de röle olacak. Mesafe ölçüm için. Bu da true false vereceği için bunlar kalacak. Read and write modunda add variable dedik. Variable'larımızı ekledikten sonra device'ımızı seçeceğiz. Yeni device diyorum. Buradan third party'yi seçiyorum. ESP8266. En aşağı inip buradan Wemos kartımı buluyorum. <clears throat> Next dedim. Bu bilgileri saklıyorum. Daha sonra kullanmak adına. Bilgileri sakladıktan sonra continue diyorum. Done diyorum. Daha sonra da network bağlantısını yapmam gerekli. Görüldüğü üzere Wemos kartımı gördü. Network bağlantısı için Wi-Fi name ve password'ü gerekiyor. Harici olarak secret key'imiz lazım. Onu da daha önce kaydetmiştik. Şuradan secret key'imi kopyalıyorum.
Network bağlantımı da tamamladım. Şimdi Sketch bölümüne geliyorum. Burada öncelikli olarak halihazırda vermiş olduğu kodu kullanıp cihazımın bağlı olup olmadığını test edeceğim. Öncelikle cihazımı verify ediyorum. Verify işlemi birazcık zaman alacaktır. Herhangi bir ilerleme olduğunda konsolu terminalde görebiliyor olacağım. Başarılı bir şekilde verify etti. Sonrasında yapmam gereken işlem yeni bir dashboard oluşturmak. Buradan dashboard ekranına geliyorum. Create dashboard diyorum. Oluşturacağım dashboard'da daha önce oluşturmuş olduğum variable'ları görüntülemek istiyorum. Bunun için de Things bölümünden yeni oluşturduğum kartı seçiyorum. Create widget diyorum. Bunu şimdi çalıştırmak için daha önce hazırlamış olduğumuz bir kod yapısı var.
Tekrardan Sketch bölümüne geliyorum. Bu alandaki kod yapısını hazırlamış olduğum kodla değiştiriyorum. Ve daha sonra da run ediyorum. Şu anda yüklemeye başladı. Tamamlandı. Şimdi dashboard ekranıma geliyorum tekrardan. Burada beklentim mesafeyi ölçebiliyor olması. Şu anda elime olan uzaklığını ölçüyorum. Programımız başarılı bir şekilde çalışıyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.